Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Üniversitelerin duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Dicle Üniversitesi'nde olduğu gibi farklı bir uygulama söz konusu arkadaşlar. Ege Üniversitesi'nin yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman 2021-2022 güz yarı yılı eğitim öğretim dönemi hazırlık sınıfları için online olacaktır arkadaşlar. Önemli bir açıklamadır. Daha önce de Ege Üniversitesi'nin almış olduğu senato kararını sizlerle paylaşmıştım. Hazırlık sınıfları için farklı bir uygulama söz konusudur arkadaşlar. Birinci dönem için online gözükmektedir. İkinci dönem şartlar nasıl olacak? Bu konu netleştiği zaman da gerekli duyurumu sizlerle paylaşacağım. Sizler hangi üniversitelerde ve bölümde okuyorsunuz? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Çünkü süreçte yeni kazanan arkadaşlarımız var. Ege Üniversitesi olsun, diğer üniversitelerimiz olsun, üniversiteleri kazanan arkadaşlarımız var ve üst sınıflardan bilgi almaya ihtiyaçları var. Bu noktada yapacağınız yorumlar oldukça önemli olacaktır. Diğer videolarımızda tekrardan görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.